Amine Hatun'dur onun annesi, o sedeften doğdu dürdânesi. Rebiülevvel ayının nicesi, 12. pazartesi gecesi. O gece ki doğdu ol hayrül beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Fırlayıp evimden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık. Biri doğu, biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf be saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Yarılıp çıktı duvardan nagehan, geldi üç huri bana oldu ayan. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir o celil. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid irfan kanıdır. Bir adı Mahmud, bir adı Ahmet'tir, varlığı cümle aleme rahmettir. Amine eder vakit oldu tamam, ki vücuda gele ol hayrul enam. Doğdu o saatte o sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Kim olmak isterse ateşten necat, aşk ile şevk ile etsin salavat. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya Nebi Allah.